Yemin ediyorum karakolluk oluyordum ya. Allah belamı versin. Kadına dedim ki çağır dedim ya. Polisi çağır. Bekliyorum dedim burada. Bekleyecek misin polisi? Emin misin? elli euro ödemek istemiyor musun? Dedim ödemek istemiyorum ilk günden. Ben dedim elli euro ödemeyeceğim. Polisi çağır dedim. Kadın polisi aradı. Pasaportumu aldı. El koydu pasaportuma. Pasaportunu vermeyeceğim sana. Çıkamayacaksın bu ülkeden dedi. Tamam dedim. Polis gelsin, ben derdim polise anlatacağım dedim. Gerçi polisin de ne kadar ırkçı olduğunu biliyorum. Hiç iplemiyor sizi arkadaşlar. Direkt Fransızca konuşuyor. Franse, Franse diyor. Ben sen diyorsun ona hayır İngilizce diyorsun. No, no, Franse diyor. Polisin de ırkçı olduğunu biliyorum ama ona rağmen elli euroyu ödememek için polisi bekledim. Ama sonra nasıl kurtuldum? Hemen anlatıyorum. Allah aşkına aradaki şey farkına baksana. Dur senin telefonu çekeyim. Adamın yaptığı zoom, bizim yaptığımız zoom'a bak Allah aşkına. Dayı ben zaten bunu görüyorum ya. Şimdi havalimanına indiniz ve merkeze gitmek istiyorsunuz değil mi arkadaşlar? Siz de şu anda göstereceklerimi bir bir yapacaksınız. Önce görmüş olduğunuz gibi B tabelasını takip ediyoruz. B tabelasında bizim gideceğimiz durak bu duraktı. Trene kadar geliyoruz. Trende bana diyor ki Q R kodunu okut, uygulama indir. İndiriyorum, bilet al. Bilet alıyorum, bilet Wallet'a eklenmiyor. Ulan tren kaçacak. Kartıma baktım on beş dolar, yani on üç euroyu çekmiş. İşlem pending diyor. Tamam baba dedim, bir şey olursa bunu gösteririm. Hop oradan geçtim abi trene biri geçerken. Atladım trene. Sonuçta biletin parasını ödemişim. Bilet gelmiyor ama. Uygulamada bir sıkıntı var. Neyse indim, tam çıkacağım. Karşımda kocaman kapanlar var, böyle dışarı çıkamıyorsun. Biletini okutman lazım. Baba bilet yok ki, nasıl okutayım? Oraya gittim işte. Hani okutuyormuş gibi yapıp böyle geçmeye falan çalışıyorum. Bir baktım kadın geldi, dedi gel. Nerede biletin? Bilet yok. Harcama var dedim. Harcamayı göstereceğim. Tamam harcamayı göster dedi. Abi Apple Wallet'a bir girdim. Harcama yok. Harcama da gitmiş. Kadın dedi ki harcama yok. Bilet yok. Nakit aldıysan elinde slip olur dedi. Fiş olur dedi. Fiş de yok. elli euro ödeyeceksin dedi. Mecburen elli euro bayılacaksın dedi. Dedim elli euro falan ödemiyorum, polis çağır. Demiyorum dedim, ben haklıyım yani, parayı ödedim dedim. elli euro vermem dedim. O zaman dedi pasaportunu el koyacağız, polis gelecek, yüz euro demek zorunda kalacaksın ülkeden çıkarken dedi. Bak ülkeden çıkarken cümlesini kurdu. Orada beni kazandı. Niye? Çünkü ben Paris'e Amerikan pasaportuyla geldim. Ama çıkarken birincisi Paris'ten çıkmayacağım. İkincisi çıksam da Türk pasaportumu vereceğim. Türkiye'ye Türk pasaportumla gidiyorum sonuçta. Paris'ten de karayoluyla çıkacağım. O yüzden dedim tamam sıkıntı yok, ben çıkarken yüz euro öderim. Şu an elli eurom yok dedim. Tam o sırada ben dedim işte siz dedim çok ırkçısınız. İngilizce bile konuşmuyorsunuz. Bir daha Paris'e gelmem. İnsanlar haklıymış. Sayıyorum sövüyorum böyle. O sırada mailime bakmak aklıma geldi. Lan dedim ben parayı öderken mail girdim. Maile bir girdim arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz mail benim hayatımı kurtardı orada. Mailde diyor ki ödeme gerçekleşmedi.
Yani bu ne demek? Ben ödemeye çalışmışım. Kadın hemen gösterdim. Bak dedim, bak mail atmışsınız dedim. Sizden kaynaklı problem var dedim. Kadın dedi ki bizden niye kaynaklı olsun ya? Senin bankanda para yoktur dedi. Açtım hemen limitimi, limitimi gösterdim böyle. Baktı, inandı bana. Orada samimiyetime inandı. O ana kadar benim kaçak bindiğimi düşünüyordu. Çünkü Paris'te çok meşhur kaçak binmeler. Avrupa'da çok meşhur genel olarak. Tamam gel dedi, seni dedi geçiriyorum. Giderken de o kadar Fransa'ya sövdük ya. Bundan sonra ne diyeceksin? Fransız insanlar güzel insanlar. Ben İngilizce de konuşuyorlar. Paris'te bir hanımefendi bana yardım etti tamam mı diyor. Dedim tamam, beni geçir yeter ki. Bedavadan merkeze gelmiş olduk. Sonrasında trende dostlarım giderken şu anda zaten dışarıyı görüyorsunuz. Biraz Paris seyrettim. Gerçekten yani Paris Paris ama yani Paris'in dışı da Sultanbeyli ya. Yani dışı öyle o kadar gelişmiş bir yer değil. Suburbları çok, gettosu çok. Görüyorsunuz zaten. Sonrasında klasik işte Eyfel Kulesi'ne gittik, Zafer Takı'na gittik, otele geldik. Ama takipçilerim hatırlıyor musunuz? Londra vlogunda bir soru sormuştum. Günlük vlog mu gelsin yoksa haftalık mı diye. Abi bir hafta çek, bir video sığdır dediniz. O yüzden ilk gün bitti. Yarın görüşmek üzere. Paris'te ikinci gün bir şey fark ettim arkadaşlar. Kışın gerçekten ben gezmekten nefret ediyorum ya. Kat kat böyle giyiniyorsunuz üstünüze. Fotoğraf çekeceğiniz zaman tek tek çıkarıyorsunuz falan. Çıkardığınızda üşüyorsunuz. Dostlarım şu anda burada ne görüyorsunuz? yetmiş euro metroya para ödedik. Yani üç durak gitmek için bu parayı ödedik. Nasıl oldu? Arkadaşlar şöyle dandirikos bir kart veriyorlar, tamam mı? Bu yani İstanbul kart gibi falan bir şey değil. Sert değil. Kağıt parçası. Biz de bunu tek kullanımlık zannettik. Kullandık abi. Ondan sonra bir tanesini attık. Ne de olsa bastık artık. İneceğiz gideceğiz diye. Meğersem bunu yanında bulundurman gerekiyormuş. Bırak treni, metro bile olsa bunu tekrardan okutup bunu bastım mı diye kontrol ediyorlarmış. Kontrol ettiler. Kartımızın biri var. Diğeri olmadığı için yetmiş euro para ödedik. Buraya gelecekler. Buna da çok dikkat etsin. Tek kullanımlık gibi gözüken bu kartları bile kullanın ve cebinize saklayın. yetmiş euro ödemeyin. Ayrıyetten insanlara burada İngilizce soru soramıyorsunuz maalesef. Dostlar bir burger yedik. İki burger altmış euro. Dün de yemiştik ama. Dün yediğimiz Five Guys otuz euroydu. Amerika'nın bu konudaki kültürel egomanyasını seviyorum. Yani nereye giderseniz gidin Amerikan markalarını bulabiliyorsunuz. Yani eğer ki Starbucks kahvesini seviyorsanız. Neyse diyelim ki burger seviyorsunuz. Five Guys'a girdiniz. O lezzeti böyle tam birebir Amerika ile aynı olmasa da her yerde güvenip böyle yiyebileceğiniz bir lezzet oluyor. Arada bir normal böyle restoranlara gidip Paris lezzetlerini tatmak lazım. Fransa özgü şeyler yemek lazım ama safe bir şey arıyorsanız eğer abi Five Guys'tır, ne bileyim Chipotle'dir falan, bunların yaygın olması gayet iyi. Şu anda gezimiz devam ediyor. Concord'a gidiyoruz. Kurtlar Vadisi fanları, Mehmet Karahanlı'nın öldürüldüğü yeri bilirsiniz. Sultanahmet Dikili Taş. İşte o dikili taştan dünyada üç tane varmış. Bu bilgiyi sağda solda satarsınız. Bir tane Sultanahmet, bir tanesi Paris Concorde Meydanı, diğeri de Londra'da efendim. Arkadaşlar Osmanlı isyan edip Konya'ya kadar Gelen Kavalalı Mehmet Paşa bu görmüş olduğunuz dikil taşı buraya gönderiyor. Bundan esinlenip Washington D C'ye bir anıt yapmışlar. Biz o anıta gitmiştik. Videoyu koyalım. O işte Mısır'dan çıkma değil. Orada yapmışlar. Ama bunlar orijinal Mısır'dan gelme. Zaten şu anda yakın çekim üzerindeki şeyleri. Evet, şu anda görüyorsunuz arkadaşlar Antik Mısır sembolleri. Arkadaşlar Şanzelize'de yürüyoruz. Size yemin ediyorum evsiz bir Türk'e rastladım. Adam para dileniyordu yani. Yatmıştı oraya. Böyle baktı bize, Türk olduğumuzu anladı. Selam dedi. Ben de selam dedim. Kolay gelsin dedim. Sağ ol dedi. Yani kolay gelsini birisi anlıyorsa, anladın mı? Hani onu sonradan falan öğrenmiş olamaz. Türktü adamın. Konuşması da Türktü. Ben hiç unutmuyorum, İspanya'da bundan ta yedi sekiz sene önce İspanya'da Erasmus yaparken bir tane Madrid'de dilenci bir Türk'ün geldiğini söylemiştim. O zaman kitlem biraz hani I Q'sal sıkıntılar olacak ki o zamanki takipçilerimin, şu anki kitlemden çok memnunum. Şey demişlerdi, Türk'ten dilenci mi olur, yazıklar olsun, bu nereden çıktı diye. Hayatımda yediğim ilk linci Madrid'de bir Türk'ün dilendiğini söylediğim için yemiştim. Türk'ten dilenci olmaz, biz işte üstün ırkız falan gibisinden. <laughs> Bir atar gelmişti ama arkadaşlar Madrid'de de olabiliyormuş. Ee, burada da olabiliyormuş görmüş olduğunuz gibi. Ben de hep şunu dedim. Hani e, katil oluyor, hırsız oluyor, tecavüzcü oluyor değil mi? Haberleri okuyoruz. Dilenci niye olmasın? Hani bu onlardan daha mı aşağı bir? Ya da düşmüşlük gideyim. Hani onlar da düşmüş, bu da düşmüş olarak sayacaksan. Bu neden olmasın? Şu anda çevireyim arkadaşlar. Bu şekilde Şanzelize'den yukarı doğru çıkıyoruz. Zafer Tagı'na gidiyoruz. Concord Meydanı'na gittik. Eyfel Kulesi'ne gittik. O dönem adamın biri var. Eyfel Kulesi'ni deli gibi eleştiriyor. Sürekli gazetelere yazılar yazıyor. Bu çok iğrenç, çirkin, burada ne işi var falan diye. Adama diyorlar ki ya buna çok çirkin diyorsun ama sürekli Eyfel Kulesi'nin içinde kafedesin. Niye sürekli buradasın diyorlar. Adam diyor ki çünkü bu Eyfel Kulesi bir tek buradan gözükmüyor. Bu da böyle bilgi. Dostlarım, Paris'te üçüncü günden selamlar. Şu anda Louvre Müzesi'ndeyiz. Bu soyulan meşhur müzeyi gezeceğiz. Müzeyi gezmeden önce size bir sekans anlatmak istiyorum. Otelde yaşandı. Çok basit. Bu insanlar ne kadar cevvallikten ve pratik zekadan uzak. Bunu bir kavrayalım arkadaşlar. Bakın. Front desk'e gidiyorum, diyorum ki merhabalar, biz Paris'te normalde iki gün kalacaktık ama bir gün daha kalmaya karar verdik. Lütfen bizim odamızı uzatır mısınız? Çok basit bir istek değil mi? Kadın da bana şunu söylüyor. Odanı uzatırdım ama maalesef sizin oda tutulmuş. O yüzden başka odaya geçmeniz gerek. Güzel, başka odaya geçelim. Ama saat onda check out yapmanız lazım. Diğer odaya saat üçte girebilirsiniz. Diğer oda nerede? Aa, sizin hemen yan odanız. Peki oda aynı oda mı? Evet, aynı oda. Şimdi bak, burada direkt kafası basan takipçilerim aklına ne gelecek arkadaşlar otomatikman? Ya kardeşim, yeni check-in yapan insanları o odaya al. Madem aynı oda, benim odam devam etsin. Yani ben onda check out yapıp geri tekrar üçte check in yapmayayım. Arada beş saat bavullarla mal gibi beklemeyeyim değil mi? Kadına bunu söylüyorum.
No it's possible. No no no. Siz diyor onda check out yapacaksınız. Bavullarınızı buraya koyabilirsiniz. Öğlen üçte geri gelip odanıza girebilirsiniz. Ne yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Oradan uzaklaşıyorum. O kadının başına birisinin gelmesini bekliyorum. O kadın birisiyle ilgilenirken diğer kadına gidiyorum. Diyorum ki merhabalar. Benim böyle böyle bir isteğim var. Bu odayı bir gün uzatmak istiyorum ama odam tutulmuş. Tutan kişileri yan odaya kaydırıp benim odamı uzatır mısınız diyorum. Kadın diyor ki tabii ki uzatırım. Bak bu kadar. Sarih ya. Neyse odamızı uzattık. Louvre'a geldik. Bakalım arkadaşlar burada bugün neler göreceğiz. Ufaktan sırayı göstereyim size. Çok enteresan bir burada sıra var. Acayip hayvan gibi bir sıra bekledik. Sizler için. İçeride görüşmek üzere. Dostlarım çok net bir mesaj vereceğim. Fransa'ya gelmeyin. Yani Avrupa'ya gelecekler. Paris'e gelmeyin arkadaşlar. Paris'te tuhaf bir şekilde sorti diyor kanka. Şuradan çıkacağız. Elektronik olan <laughs> hiçbir şey çalışmıyor. Bu videonun bir önceki videosunda hatırlarsanız ona Paris'in Louvre Müzesi'ne gireceğimi söylemiştim. Ama giremedik. Niye biliyor musunuz? Bizi orada iki saat sırada bekletip dediler ki sistemimiz bozuk. O yüzden size bilet satamıyoruz. Özür dileriz dediler. iki saat eşek gibi bekleyip çıktık.
Soğukta. Bir derece bu arada hava.
Soğukta. Hava aşırı soğuk. Ondan sonra dostlarım metroya bindik, tamam mı? Metroya bindik, mezarlığa gidiyoruz bir tane. Abi duraklar bir bir geçiyor, tamam mı? Bakıyoruz böyle duraklara. O elektronik şu anda görmüş olduğunuz durak şeyi var ya, bozuldu. Yani öyle bir boz <laughs> öyle bir
Yani altı durak geriden geliyormuş meğer.
Aynen geriden geliyor arkadaşlar. Biz durağı oradan izliyoruz şimdi. Ulan bir baktık son durağa gelmişiz. Bak elektronik gösterdiği durakla bizim şu anda olduğumuz durak görmüş olduğunuz gibi farklı. Dedik ki lanet olsun size de metronuza da. Gallieni isimli durağa gelmişiz. İndik. Yürüyoruz şu anda mezarlığa. Birincisi ırkçılar. İkincisi kafaları basmıyor, cevval değiller. Üçüncüsü sürekli sizden Fransızca konuşmanızı istiyorlar. Dördüncüsü elektronik her şeyleri bozuk. Yani daha ne diyebilirim ki buraya gelmemeniz için? Beşten devam ederiz mezarlıkta. Herkes öldürür sevdiğini diyor ya arkadaşlar Ezel'de dayı. İşte o Oscar Wilde'dan alıntı. Şu anda onun mezarındayız. Arkamda görmüş olduğunuz gibi camla kaplamışlar mezarı. Niye biliyor musunuz? Çünkü bazı kadınlar buraya gelip mezarı öpüyormuş. Mezarı öptüğü için de böyle kaplamışlar, üstüne yazı yazmışlar. Demişler ki herhangi bir şekilde zarar vermeyin. Buranın temizlik parası Oscar Wilde'ın ailesi tarafından artık e, torunları, tombalakları tarafından ödeniyor. Lütfen hasar vermeyin yazmışlar. Buraya gelecek kardeşlerim için Père Lachaise mezarlığında seksen üç numara. Arkadaşlar seksen üç numaraya girdiğinizde hatta girin, sol yapın, ikinci sağa girin, dokuz veya onuncu mezar. Yani seksen üç numarada. Dostlarım şu anda çok enteresan bir yerdeyiz. Mezarlıkta bir mezar bulduk ve mezarın öyle bir hikayesi var ki yani akıllara zarar. Bakın çeviriyorum şu anda. Görmüş olduğunuz mezarda yatan bir gazeteci. on dokuzuncu yüzyılda yaşamış Fransız bir gazeteci Victor Noir. Bu beyefendi öldükten sonra arkadaşı diyor ki ben diyor buna bir heykel yapayım diyor. Yani saygısını dile getirmek için belki de böyle bir heykel yapıyor. Heykeli de görmüş olduğunuz gibi şöyle Ve heykeli kadınlar o kadar yakışıklı buluyor ki belli bir süre sonra evet ağzına, namahrem yerlerine diyelim ve ayaklarına oturmaya başlıyorlar. Kısır olan kadınlar dedin değil mi? Bu kad- bu adamın bereket getirdiğini düşünüp bu mezara oturma fotoğraflarını da yine ekrana koyarım. Kadınlar buraya oturmaya başlıyor. Zaten dikkat ettiyseniz burada ufak bir detay. Fermuarı açık. Yani bunu yapan adam arkadaşlar, yani şu anda görmüş olduğunuz gibi buraya da birileri gelip gül koymuş. Tuhaf bir gazeteci bereket tanrıçası gibi bir şey yani. Enteresan. Dostlarım, Chopin'in mezarından çıktık. Burası da on bire yirmi. Not edin. Yarın bir gün Fransa'ya işiniz düştü. Fransız bir kızla diyelim ki tanıştınız veya Türkiye'den geldiniz. Türk bir sevgiliniz var ama Fransa'dasınız. Fransa'yı geziyorsunuz. Aşk şehri Paris'e geldiniz. Abi mezarlığa geliyorsunuz hemen. on bire yirmiyi buluyorsunuz. Tamam mı? Bak bu dar yoldan geçiyorsunuz. Chopin'i bulduğunuzda diyorsunuz ki bu on dokuzuncu yüzyılın en önemli bestekarlarından. Ama ölmekten adam o kadar korkuyor ki ya diyor beni olur da diri diri gömerseniz diyor. Tabii on dokuzuncu yüzyıl dönemi düşünün. Hor göremezsin adamı. Olur da diyor öldüm emin olamazsanız benim diyor kalbimi sökün. Kalbimi diyor Varşova'ya gömün. Bedenimi diyor Fransa'ya gömebilirsiniz. Yani kesin ölmüş olayım diye. Chopin'in mezarı burada. Çıktık mezarından. Az önce heykelini gösterdiğimiz beyefendi de doksan ikinci Division altmış sekizinci mezar. Maviler bölgeyi gösteriyor. Siyahlar mezarın yerini işaret ediyor. Aklınızda bulunsun. Burada da galiba yakma işlemleri yapılıyor tahminim. Arkadaşlar mezarlıktan çıktık. Şu anda bir tane gözlükçüye geldik. Ben de burada sizlere Fransızların enteresan bir özelliğinden bahsedeceğim. Babacım şimdi Fransızların böyle dünyaya hakim olduğu hiçbir dönem yok, tamam mı? Bir tane zaten fetih komutanları var. O da Napolyon. Sürgünde ölüyor. Yani ne böyle Türkler gibi atıyorum Osmanlı gibi beş milyon on milyon metrekare toprağa hükmetmişler. Ne böyle İtalyanlar mesela. Roma İmparatorluğu biliyorsunuz. on dokuzuncu yüzyılda İngiliz İmparatorluğu otuz beş milyon metrekare. Moğollar yine çok. Bu tarz büyük alanlara hükmeden imparatorluklar kendi dilini dayatabilir. İngilizler yapmış, İspanyollar yapmış. Ama bu Fransızlara ne oluyor ben bunu anlamıyorum. Yani baba sen göt kadar ülkesin, kendine gel ya. Herkes Fransızca konuşacak falan. Almıyor mu? Hayırdır yani. Arkadaşlar bir de garip bir şekilde metrolarda oturmuyorlar. Yani sebebini bilmiyorum ama metroların koltukları ayarlanabilir. Yani oturabilirsin, koltuğu kaldırıp yaslanabilirsin. Genelde koltuğu kaldırıp yaslanıyorlar. Hatta biz oturduğumuz için bize tuhaf tuhaf bakıyorlardı. Biz de böyle tam inerken dedik ki biraz Türkçe küfür edip böyle niye oturmuyorlar bunlar ya, ne güzel oturun ya falan dedik. Orada bir dayı bize baktı. Bunlar ne biçim küfürler ya dedi. Abi dedik bunlar oturmuyor, bizim tuhafımıza gitti falan dedik. Öyle ya oturmuyor, oturmayı çok sevmiyorlar, yaslanıyorlar falan dedi. Şu anda hatta Türkçe konuştuğum için böyle Fransızlar bana tuhaf tuhaf böyle bakıyor hani. Bu ne ayak ya, benim ülkemde Türkçe konuşuyor falan diye. Kardeşim kendi vlogumda da Türkçe konuşayım müsaade edersen. <laughs> Neyse dayı tuhaf tuhaf baktı. Muşluymuş.
Abi dedik merhaba, ne yapıyorsun falan. yirmi iki yıldır buradayım. Anamı di burası dedi.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Bu arada <laughs> o nasıl küfür deyip <laughs> böyle gayet ünlem olarak kullandığımız küfür.
Aynen.
<laughs> O nasıl küfür deyip giderken burası benim anamı demesi.
<laughs> Dayı vallahi bizim küfürlere takılıp kendisi sonradan e, bayağı küfürü bastı. yirmi iki yıldır gitmiyorum dedi e, Türkiye'ye. Ondan sonra görüşürüz dayı dedi. Görüşürüz dedik. Şöyle biraz metroyu göstereyim size. Böyle bir yer arkadaşlar. Paris metrosu. Dostlarım sonunda Paris'ten kurtulduk. Yeni bir ülkedeyiz, yeni bir şehirdeyiz. Check-in'imizi yaptık. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi otelde genelde yanımda olan şeyleri size biraz göstereceğim. Kameramı alıyorum. Birkaç tane böyle meyve sebze ihtimale karşı. Vitaminlerimiz, diş, diş macunu, diş fırçası, kahvemiz. Kahveyi tabii ki buradan aldım. Ve suyumuz. Burada dikkat etmeniz gereken şey arkadaşlar bakın. Yours to enjoy diyor. Tamam mı? Complimentary water, yani ücretsiz su demek istiyor. Altında ama for members demiş. Eğer ki member değilsen buradan sana üç euroyu çakacak ki çakabilir. Biz şuna dört euro verdik. Yani otelin içinde üç euro olması e, çok da bir şey değil. Biz çok susarsak bunu içeriz yani. Burada da at üstünde Lüksemburg'un e, kurucusu ünlü düşünür Bob Marley'i şey yapmışlar. E, resmetmişler. Duş alırken bunu e, şey yapın diye. Şimdi çıkıyoruz, gidiyoruz bakalım. Dışarıda neler göreceğiz? Hep beraber deneyimleyelim şehri. Arkadaşlar burada ilk dikkatimi çeken şey şehrin ortasında müzik çalıyor. Yani şehirde yürüyorsunuz gerçekten. Bayağı yürüdük. Şehrin hoparlörlerinden şehre böyle klasik rahatlatıcı müzik vermişler. Aynı zamanda bu şehirde toplu taşıma arkadaşlar biliyorsunuz ücretsiz. Çünkü burası dünyanın en zengin ülkesi. Ama neye göre en zengin? Toplam gelirde değil, kişi başına düşen milli gelirde en zengin. Toplam gelirde Amerika biliyorsunuz en zengin ama e, gelir dağılımı Amerika'da biraz makas açık olduğu için Amerika'daki yüzde birlik kesim fakir halkın yüzde kırkının sahip olduğu her şeye sahip olduğu için düz gideceğiz. Amerika'da kişi başına düşen milli gelir seksen seksen beş bin dolar falan civarı ortalama. Burada şu anda yemek yemeye gidiyoruz. Nedense yemek yerlerini yazar yazmaz karşımıza Meksika restoranları çıktı. Mutfağı dışında bir yemek yemek istiyorsanız Meksika mutfağı aşırı derecede safe'tir. Yani burritoları, bowl'ları, quesadillaları hepsi birbirinden güzeldir. Birbirinden okeydir bir de yani Türk mutfağına yakın şeylerdir. O yüzden bunları deneyebilirsiniz. Tabii ki Türk restoranları da var burada ama zaten Türkiye'ye gideceğimiz, Türkiye'den geldiğimiz için başka restoranlar denemek istiyoruz buraya gelmişken. Burası ikinci soldu bu arada. Üçüncü sola döneceğiz. Lüksemburg'un şehir yapısı bu şekilde. Dostlarım şuraya bir yere görüntüsünü koyarım. Paris'te insanlar dilenirken böyle yere kapaklanmış secde eder gibi dileniyordu. Çok şaşırdık biz de, hani story falan attık. Sonra buraya geldik, burada insanlar normal dileniyor. Meğersem Paris'te bir orta çağ geleneğiymiş. Orada insanlar dilendiği kişilerin yüzüne bakmaz imiş. Yani o yüzden adam böyle yere kapaklanmış.
Fransızlar arkadaşlar, özellikle Fransız kadınlar orta çağdan kalma bir gelenek, aklınızda bulunsun. Aha, polisler de geçiyor. Bu arada arkadaşlar ben bir şehirde polislerin fazla olmasını her zaman isterim. Yani gezdiğim bir yerde İtalya'da ilk defa görmüştüm. Yanımdakiler diyordu ki bu ne ya, her taraf polis falan. Abi olsun, anladın mı?
Terra varmışken terra alak.
Orada bir kavga çıksa, bir şey olsa gir. Orada bir kavga çıksa, bir şey olsa, ne bileyim biri bir şeyini çalsa hemen polise gideceksin. Nereye gideceksin? Yani ülkenin kolluk kuvvetine gideceksin. Bir ülkede kolluk kuvveti ne kadar fazla olur ve ne kadar işlevsel olursa sen ülkede o kadar güvenli hissedersin. Ama polis yok ya da işlevsel değil. Arıyorsun mesela, bir işe yaramıyor. Anladın mı? Gelip karakolda sana çay içtiriyor. Olmaz. Aha dostlarım, ben size Mısır'da ne demiştim? Mısır bir insanın hayatı boyunca bir kere geleceği ve bir daha hiç gelmeyeceği bir ülke demiştim, değil mi? Ama en azından Mısır'da, yani büyük, kadim bir ülke olduğu için hani piramitlere gidersin, Luxor City'ye gidersin, ne bileyim Hurghada'da falan ya da Şarm El Şeyh'te tatilini falan yaparsın. Yine Mısır'a yine bir hafta gider. Ama size yemin ediyorum bir gün bile buraya fazla. Yani dokuz yüz tane askeri olan bir ülkeden ne bekliyorsun? Bağcılar'dan çıksan ülkeyi düşüreceksin yani. Çok küçük, çok ruhsuz. Şöyle çok az daha size dışarıyı göstererek videoyu bitirmek istiyorum. Yani binaların böyle yapıları falan da çok Avrupa'yı değil, normal gözüküyor. bin sekiz yüzlerde bu ülke e, kurulmuş. Şöyle baktığınızda mesela çok ufak bir tatlılık var.
<laughs> Dörtte bitti oğlum.
Ama genel olarak ha, hayat da bitti, yaşam da bitti, hava da kararmaya başladı.
Yaşam bitti. Hayat bitti yani şu an.
Ve şehirde gerçekten her şey çok küçük ve anlamsız. Starbucks'a gidiyorsun, tuvaleti yok mesela, içeride oturma yeri yok.
Bir de Starbucks yani.
Koskoca Starbucks'ın olacak iş değil. Buraya gelmeyin arkadaşlar. Buraya biz nasıl geldik? Paris'ten trenle geldik. Paris'teyseniz iki saatlik bir tren yolculuğuyla aynen yüz yirmi euroluk falan böyle bir sabahtan gelip hani Paris'e geldin, Paris'i gezdin. Paris'ten döneceğine sabah, sabah tren atla buraya gel yüz euroya. Akşama kadar gez baba. Tamam mı? Akşam buradan dön. Yani en fazla o olur. Çünkü bir günde gerçekten bitecek bir şehir. Çok bir anlam e, şey yapamadık arkadaşlar Lüksemburg'da. Katamadık ama burayla ilgili şunu da söylemeden edemeyeceğim. Arkadaşlar buranın kişi başına düşen milli geliri çok fazla. Yani şehir küçük olduğu için biliyorsunuz Rahmi Koç'un videosu var işte. Nüfus fazla oldu mu sıkıntı oluyor ya. seksen milyon değil de kırk milyon nüfusumuz olsa da on milyon nüfusumuz her şey düzelecek diye. Gerçekten küçük nüfuslu ülkeleri, Norveç'i, Finlandiya'yı, Dubai'yi, işte Lüksemburg'u falan böyle yerleri baba çok daha rahat refaha eriştirirsin. Adamların kişi başına düşen geliri Amerika'nın iki katı neredeyse. Düşünsene, zengin yani buradaki herkes. Burada yaşayan Lüksemburg'lu herkes zengin. Zaten buranın çoğunluğu da dışarıdan geliyor turist olarak. Bunu yapmak kolay. Mühim olan bunu yüksek nüfuslu Amerika gibi, Türkiye gibi, Almanya gibi yüksek nüfuslu ülkelerde. Bu arada şu görmüş olduğu ülkelerde yapmak. Bu arada az önce görmüş olduğunuz otobüs de arkadaşlar ücretsizdi. Ücretsiz otobüse de bindik. Her şeyi yaptık ya Lüksemburg'da yapılabilecek. En eğlenceli şey, biz şu anda Christmas zamanı geldiğimiz için, yani Noel Baba zamanı geldiğimiz için arkadaşlar şu görmüş olduğunuz Kendi çapında kurulan küçük şehirlerdi. Böyle küçük atıştırmalıklar, küçük tatlılar, krepler, çikolatalar, kahveler falan. Şu alan güzel. Müziği de duyuyorsunuz zaten. Bir de bedava internet var. Şehrin bazı yerlerinde City Wi-Fi diyor, bağlanıyorsun. Bu kadar arkadaşlar, bizim e, Paris, Lüksemburg gezimiz sona erdi. Teknik aksaklıklardan dolayı Zürih'e ve Milano'ya gidemedik. Oralara da gideceğiz ama oralara da göreceğiz efendim. Hep beraber daha ne ülkeler ne şehirler göreceğiz. Bak daha Güney Amerika ayak basılmadı neredeyse. Birkaç yerine gittim, bekliyor. Asya ayak basılmadı, bekliyor. Bunların hepsini hep beraber bu kanalda göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şu zile basmayı unutmayın arkadaşlar. yüzde beşini zile basmış. Zil sayısı olabildiğince az. Lüksemburg'dan sevgiler, saygılar. Mücadeleye devam.